Kuzey Kutbu'na giden ilk Türk olan Cumhur GÖKOVA, bin dokuz yüz elli senesinde Adapazarı'nda gözlerini açtı. Öğretmen bir aileden gelen GÖKOVA, ilk ve orta öğrenimlerini Adapazarı'nda tamamladı. Ardından sadece bir sırt çantası ile İsviçre'ye gitti ve bu ülkede Almanca öğrenip yelken eğitimi aldı. yetmiş yedi yılında Kanada'nın Vancouver şehrinde pilotluk, yelkencilik ve kayak hocalığı eğitimleri alan Cumhur, aldığı eğitimler sonrası yelken hocalığı yapmaya karar verdi. Arabası ile önce Avrupa'nın tamamını, daha sonra Tunus'tan başlayarak Nijerya'ya kadar gezdi ve bu gezi sayesinde Büyük Sahra'ya geçen ilk Türk unvanına sahip oldu. Yelkenle Kuzey Kutbu'na da giden GÖKOVA, maceraperest karakteri sayesinde yelkenle Kuzey Kutbu'na giden ilk Türk oldu ve yirmi altı yaşına kadar yelkenle ilk dünya turunu gerçekleştirdi. doksan bir senesinde Kanada'dan Türkiye'ye gelen Cumhur, Marmaris International Yacht Kulübü kurdu. elli beş yaşında yetiştirdiği altı Türk kadını ile Atlantik Okyanusu'nda düzenlenen Ark Yelken yarışına katıldı ve bu parkur